Beyler durumlar çok hassas. O yüzden siz gözünüzü dört açın. Eğer bir yere de gitmek isterlerse siz peşlerinden ayrılmazsınız.
Merak etme abi.
Eyvallah.
Şu adamlar kim Sacide teyze?
Bilmiyorum ki.
Ben biliyorum aslında.
Neyi biliyorsun?
Babamlar yüzünden değil mi? Benim yüzümden.
Hayır canım, ne alakası var? Hay Allah'ım. Dur, nereye gidiyorsun?
Ha, benziyor mu? Ne yaptı o? Aynı işte. Gel biz geçelim.
Sena bir ihtiyaç mı var?
Korkut biraz konuşabilir miyiz?
Olur olur. Ne oldu?
Arkadaşlarım benim yüzümden buradalar değil mi?
Yok, ne ilgisi var?
Ne o zaman? Belli işte. Babamların gelmesinden korkuyorsun, önlem alıyorsun. Karşına mı çıktılar? Doğru söyle. Tehdit mi ettiler seni? Bir şey mi duydun?
Ya bir sakin ol. Yok öyle bir şey. Onlar benim iş arkadaşlarım.
Sen, sen benim ailemi tanısan sakin ol demezsin bana.
Önemli değil. Ya böyle bir şey olsa ben sana söylemez miyim?
Bilmem. Belki de beni korumak için söylemezsin.
Ben seni korumak için her şeyi yaparım. Her şeyi. Ama sana yalan söylemem.
Bu işi buralara getirmemem gerekiyordu.
Ne demek o? Ne demek ya, konuşsana.
Olmuyor işte Korkut. Ben senin hayatına girdiğimden beri başından bela eksik olmuyor senin. En iyisi
Benim başım zaten belada.